Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Huawei P yirmi Lite hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartı veya hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Bu kendi iğnesi, bu da toplu iğne. Gördüğünüz gibi ucu sivri ya. Sivri olduğu için zarar veriyor. Hemen deneyelim nasıl bir zarar verir diye onu paylaşacağım sizlerle. Şöyle yuvaya takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha da çok aşağı iner. Cihazınız garantiliyken garanti dışı oluyor. Ekran zararı görüyor. Sim yuvası zararı görüyor. Peki iğnem yok. Geçici olarak ne yapabilirim? İğneniz olmadığı zaman dikiş iğnesi olabilir, toplu iğne olabilir. Ucu pensele kestirin. Biraz taşa ya da betona sürterek ucu biraz köreltin. Geçici olarak kullanabilirsiniz. Ama sürekli kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, kendi iğnesiyle açalım. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Evet, şöyle sim kartı takıyoruz. Bu da ikinci sim kartı takılı ya. Şöyle. İkinci sim kartı takılıyken hafıza kartı takamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu şekil ya. Evet, gördüğünüz gibi hafıza kartı yeri yok. İkinci sim kartı çıkardıktan sonra hafıza kartı bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Huawei P yirmi Lite sim kartlı hafıza kartı bu şekilde takabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.